Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Kadir Çelik. Evet arkadaşlar, bugün yetmiş abone olduk sonunda arkadaşlar. Bunun için hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Hepiniz büyük bir emek verdiniz. Yani neredeyse altı yedi tane videom var ve yetmiş aboneye ulaştık sonunda. Arkadaşlar yüz abone olmamıza son otuz abone kaldı. Abone olmayan varsa aşağıdan abone olabilir. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Videolara on like üstü e, beğeni atıyorsunuz arkadaşlar. Hepinize bunun için teşekkür ederim. Gerçekten bana destek olanlara, yani yanımda olanlara hepinize çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi videoyu geçebiliriz. Bu videonun tekrardan on like üstü olmasını istiyorum. Bir zaman sonra yüz aboneden sonra on beş like isteyeceğim. Belki daha önce de isteyebilirim. Şimdi videoya geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere e, sezon sıfırlanacak. Yani Kupa Ligi bitiyor arkadaşlar. Sezonun bitmesine şu anda yirmi bir saat var. yirmi bir saat elli beş dakika var. Arkadaşlar Kupa Ligi bitince ne oluyor? Yani beş yüz kupa üstü savaşçılarınız birkaç tane kupa eksiliyor arkadaşlar. Yani bu nasıl oluyor? beş yüz altı savaşçılarınız varsa, yani beş yüz kupa altı bir karakteriniz varsa bundan kupa eksilmez. Ama beş yüz üstü bir savaşçınız varsa arkadaşlar bunda kupa düşüyor. Tabi ne kadar düştüğünü siz kendiniz belirliyorsunuz. Mesela görüyorsunuz arkadaşlar, en fazla bin beş yüz kupa kasılıyor. bin beş yüz elli kupa olsaydı mesela bin beş yüze sıfırlanıyordu. Yıldız puanı ödülüne dönüşüyor arkadaşlar kaybedilen ödüller. Kupa Ligi'nin bitmesi bu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.